Beşiktaş'tan gelen Şenol Güneş hamlesi 13. hafta siyah beyazlıları sahasında ağırlayacak olan Galatasaray'da da büyük yankı uyandırırken, Başkan Dursun Özbek üzerinde bir baskı oluşturdu. Sezon başında takımın başına getirilen Okan Buruk'tan henüz istenilen performans alınamazken, Buruk'un kaderinin Beşiktaş derbisine bağlı olduğu, derbide alınan herhangi bir kötü sonucun 49 yaşındaki teknik adamın takımdan gönderilmesinin önünü açacağı iddia edildi. Beşiktaş'ta alınan kötü sonuçların faturası Fransız çalıştırıcı Valérien Ismael'e kesilirken, 47 yaşındaki teknik adamla yollar ayrılmış, siyah beyazlıların yeni hocası henüz resmileşmese de Şenol Güneş olmuştu. Şenol Güneş'in Beşiktaş'a dönüşü rakiplerde de hareketliliğe neden olurken, bu kulüplerin başında gelen Galatasaray'da da sezon başında takımın başına getirilen Okan Buruk'un performansı eleştirilmeye devam ediyor. Okan Buruk'a yönetim tarafından herhangi bir hamle gelmemesine karşın, kulislerde Buruk'un koltuğunun sallandığı söylentileri konuşulurken Süper Lig'in 13. haftasında Şenol Güneşli Beşiktaş ile karşılaşacak Sarı Kırmızılılarda Okan Buruk'un kaderini bu derbinin belirleyeceği iddia edildi. Alınan herhangi bir kötü sonuçta 49 yaşındaki çalıştırıcı ile yolların ayrılması beklenirken, Galatasaray'dan ayrıldığı dönemde bu ayrılığı, Galatasaray'daki son imzam olarak nitelendiren Fatih Terim'in ismi şimdiden konuşulmaya başlandı. Her ne kadar Başkan Dursun Özbek'in yabancı bir teknik direktör aradığı, Jorge Jesus'un karşısına Marcelo Bielsa gibi bir marka ile çıkmak istediği konuşulsa da Beşiktaş'tan gelen Güneş hamlesi ise Galatasaray'da ciddi bir kafa karışıklığına neden oldu. Bir yandan çok iyi giden Jesus'lu Fenerbahçe, diğer yanda toparlanan Abdullah Avcı'lı Trabzonspor, şimdi de Güneşli Beşiktaş'ın karşısına, Bielsa değil Guardiola bile çıksa işi imkansız, görüşleri camiada konuşulmaya başlandı. İddiaya göre, bu sezon yaptığı transferlerle mutlak şampiyonluk hedefleyen Başkan Özbek'e, Fatih Terim'e git tavsiyeleri yapılmaya başlandı.